Biz bir ittifakın parçasıyız, bileşeniyiz, içindeyiz. Bu ittifakın adı Türkiye İttifakı'dır. Türkiye İttifakı renklerini ay yıldızlı al bayraktan alır. Türkiye İttifakı milli takım gol atınca, filenin sultanları dünya şampiyonu olunca İstiklal Marşı söylenirken ağlayanların ittifakıdır. Kırmızı, kırmızı, en büyük, en büyük. Bu seçimi Türkiye kazanacak. Bu seçimi Türkiye İttifakı kazanacak. Buna inanıyoruz, buna güveniyoruz. Biz Türkiye'yi seven herkesten oy istiyoruz. Biz bu ülkeyi seviyoruz. Bu ülkeyi seven herkese kucaklarımızı açıyoruz. Türkiye'yi kucaklıyoruz. otuz bir Mart seçimleri bu hükümetten hesap sorma, artık yeter, canımı yakma deme seçimleri. Gelin otuz bir Mart'ta bu iktidarın karşısına dimdik dikilecek olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek verin. Size söz veriyoruz. Başınızı öne eğdirmeyeceğiz.
Türkiye genelini görüyoruz. Açılan sandık sayısı Anadolu Ajansı'na göre yüzde yedi.
Ne dikkatinizi çekiyor İsmail Bey?
Kırmızılar artmış.
Kırmızılar, değil mi? Neyin fotoğrafı?
Şimdi bakın an itibariyle C H P Genel Merkezi.
Artık sandıkların yüzde doksan dört virgül seksen dördü açıldı. Cumhuriyet Halk Partisi otuz beş ilde belediye başkanlığı yarışını önde tamamlamış görünüyor.
C H P artık görülmez yüzde yirmi beşlik tavanı söz verdiğimiz gibi kırmıştır, tuzla buz etmiştir. T R T'nin bize yaptığı onca haksızlığa, adaletsizliğe karşın bir sürprizimiz var demiştim. Onlara sürprizim T R T ekranlarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda birinci parti olmasıdır. Milletin bize yüklediği sorumluluğun gereği olarak Türkiye'de büyük bir mücadele başlatacağız. Bugün yerelde kurduğumuz iktidarı yeni seçimlerde daha da büyüteceğiz. Yeni başlıyoruz.
Kalkınma belediyeciliğiyle şehirlerimizi dirençli ve güvenli hale getirecek, refah belediyeciliğiyle halkımıza huzurlu ve konforlu bir yaşam sunacağız. Dayanışma belediyeciliğiyle adil ve yaşanabilir kentler için seçmenimizden, milletimizden destek alıp bunu doğru yöneterek dayanışma belediyeciliğini tüm Türkiye'ye yayacağız.
Şimdi bizim sloganımız işimiz gücümüz Türkiye. Her türlü zor şartta, her türlü zorlukta birisinin ne dediğini hatırlayın. O birisi karşınızdadır. Siz onun belediye başkanlarısınız. Hadi ayağa kalkın ve bu işi başarın. Milletimiz size güveniyor. Partimiz size güveniyor. Ben size güveniyorum. Ayağa kalkın ve bu ülkeyi kurtarın. Bu yürüyüş iktidar olana kadar sürecek. Yoruluruz demeyin. Çünkü o diyor ki dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar. Türkiye İttifakı'nın, Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçek iktidar yürüyüşünü hep birlikte başlatıyoruz. Yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun.